Fuar sayesinde gördük ki şehre ve bölgemize üniversite ve sanayiciler olarak biz buradayız diyoruz. Bizlerin iş dünyasını, iş dünyasının bizleri tanımasına, öğrencilerin firmaları tanımalarına, firmaların öğrencilere fırsatlar sunmasına, kariyer planlarını güncellemelerine katkı sunuyor. Batıkaf 24 ile öğrenciler sadece iş dünyası temsilcileriyle değil, duayen isimlerle, bilim insanları ile sanatçılarla bir araya gelmiştir. Bu bağlamda fuarımız bir festival havasına da bürünmüştür. Fuarımızın bu çok yönlü niteliği sayesinde gençlerimiz aynı anda hem eğlenmiş, hem öğrenmiş, hem de iş dünyası ile iletişim kurma olanağı bulmuştur. Bu sayede kendini geliştirmenin yanı sıra kariyerine de yön vermiştir. Yani kısacası öğrencilerimizin staj ve iş imkanı bulurken, iş dünyası ise nitelikli iş gücüne ulaşma imkanı bulmuştur. Fuarımızın gerçekleşmesine katkı sağlayan başta Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı'na, paydaş üniversite rektörlerimize ve üniversitelerimizin kariyer merkezi çalışanlarına, paydaş kurum ve kuruluşlar ile tüm sponsorlarımıza teşekkürlerimi de sunuyorum. Ayrıca Batı Kafa hazırlık sürecinde üniversite personelimiz ve öğrencilerimizden oluşan büyük bir ekibin emeği bulunmaktadır. Bu vesileyle büyük emek harcayan personel ve öğrencilerime de gönülden teşekkür ediyorum. Batıkaf 24 için özel baskı olarak hazırladığımız bu bültenin sonraki fuarların hazırlık süreçlerinde yol gösterici bir rol üstlenmesi temennisiyle emeği geçenlere teşekkür ediyorum, dedi.